Yanında Ender olacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Çünkü Enderler çok azaldı. Çok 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 azaldı. Ve yeni bir kostüm Amber'a filan. Onlar da bir kostüm gelmesi lazım. Çünkü Tons of Skin diyor. Yani kamyon dolusu skin. Yani kostüm. Yeni bir mod. İşte oyun. Brawl Talk. İki karakter. Arkadaşlar, yarın saat 16'da görüşürüz diyeceğim. Yani detay bulamadım. Çünkü he bak bu. Biz bu şeyde ben direkt sandım ki bir Colt'a bir yardımcı gibi bir karakter geliyor dedim. Ne oluyor lan?
Okay, Frank, checklist time.
Ama gelen karakter lan Stu karakter.
And he's free at 10,000 trophies in the trophy road, and he's also
Bir şey diyeceğim. <laughs> Yandık. Arkadaşlar, Stu karakteri gelişinde ben Colt sandım. Yok, başka bir videoydu galiba. Hatırlamıyorum ama bir yılbaşı değil. O videoda ben evet bu Colt'un bir şey sandım. Ama Byron çıktı.
Hello and welcome to Brawl.
Şimdi bunu bir geçelim. Byron'u gelelim. Byron. Byron hakkında konuşacağımız var.
Start right off the bat with our
Evet arkadaşlar, hiç benziyor mu? Elindeki şeyden birazcık benziyor. Yüzü de benziyor. Sanki arkadaşlar, sanki yüzünü biraz açmışlar rengini. Fark ettiyseniz. Fark ettiyseniz sadece sorayım. Söyleyeyim. Fark ettiyseniz birazcık açmışlar. Ve yarın saat 16'da bunlar canlı yayında olacak. Ama aslında bu video başka bir şey mi anlatıyor? Dur, hakkında girelim mesela. Bak mesela 28 Nisan 2017 tarihinde katılmış. Yani başladığı zamanlarda. Ama insan düşününce aklına bir şey geliyor. Niye? 28 Mart mıydı? 28 Nisan. 28 Nisan'da da bir şey gelebilir mi sizce? Düşünmek lazım. Mesela şu an kaç Nisan'dayız? 2 Nisan. 26 gün sonra belki bir Brawl Talk heyecanı yaşayabiliriz. Çünkü kaçıncı yılı? 4. yılına giriyorlar. Büyük bir ihtimal bir oyuncu karakter gelebilir. Bu arada. Evet arkadaşlar. Bu kadar benim teorilerim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.